Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ülkemizde farklı abur cuburlara tadıyor daha fazla şöyle ben Mütbim ve e, kanalıma abone, bundan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. E, şimdi başlayacağız. İlk olarak başlayalım. E, Popkek Mini. Mini Popkek. Popkek Mini. Yiyelim. Normalini yiyorum. E, ama normalde genellikle bunları çikolatasını yerim. Muzlu. Ama bu muzlu. Muzlu daha önce hiç denemedim. Başka bir de çıksa içinden ha. Kokusu yok. Ha yok, muz kokuyor. Hmm. Hmm. Artıyor. Hmm, güzel. Sıradakimiz kekstra konfeti. Bakın e, kekin üstüne şey yapmışlar. Konfeti yapmışlar. Şimdi yiyelim. Yiyelim. Hmm. Hmm. Kekle birlikte güzel. Bir de şunu tek yiyelim. Hmm. Güzel ya. Hmm, güzel. Beğendim. Artı. Artı veriyorum. Beğendiklerimi artı, beğenmediklerimi eksi vereceğim. Sıradaki Ülker çikolata. Küçük. Bakın ne kadar küçük bir paket. Neyse, adamla pakete laf etmeyelim. Adamlar gene güzel şeyler yapıyor. Nasıl? Öyle dur. Ee, onu sonra yerim. Şimdi çok Toku Choco Fest. Frambuazlı. Değil bu frambuazlı. Frambuazlı yiyeceğiz. Choco Fest. Açtım. Hmm. Hmm. Çikolatalı şey yapmışlar. Ee, çikolatalı e, şey yapmışlar böyle. Çikolata arasına bakın e, çilek koymuşlar. Çilek.
Çilek mi?
Evet. Şey pardon. Hmm. Çilek demişim. Şey frambuaz diyecektim. Ama olsun. Güzel. Artı. Üç artımız oldu. Ve sonra çikolatayı açtım.
Savaşmadım.
Hmm. Güzel.
Ağzımdakini bitireyim de.
Artı. Dört dört.
Ağzımdakini bir bitireyim de.
Nazlı bitir. Tamam. Brownie Intense. Brownie Intense. Ama daha büyük paketi bu. Biraz daha bitmişler. Hmm. Bu da güzel ama. Güzel. Artı beş artı. beş artı beş tane artımız olur. Ve Popkek Boğa. Hmm. Eksi. Şuradaki kekin tadı daha belli. Eksi. beş artımız, bir tane de eksimiz var. Ve çok krem. Açalım. Böyle şeyler koymaya ne merakı var insanlar. Güzel. Artı. Artı veriyorum. Veriyorum. Artı, altı tane artı, bir tane de eksi. Ve karam. Eti karam gurme. Bunların reklamları var. Yalnız bu reklamları acayip abartmışlar. Hmm. Güzel. E, artı. Şey şu e, şu an şu içerideki şey biraz beyaz olmuş ama güzel. Artı. Sıradaki Biskolata Mood. Tamam. Aslında kutunun içinden çıktı böyle. Ha, bunun üstünde şey var. Ee, şunlar var. Bir dakika, nasıl bir şey bu? Ha, e, bunlardan böyle şekiller çıkıyor. Bunun üstünde de şey e, ne olduğu yazıyor. Ne olduğu yazıyor. E, bir hediye kutusu var belki üstünde. Evet. Ne diyor? Sürpriz bir hediyem varmış. Teşekkür ederim. Bir dakika. Ama güzel. Güzel, artı veriyorum. Bir de artımız ve e, bir tane de eksimiz var. Ve Doritos Extreme. Doritos Extreme. Hmm.
Bu da bonus, bonus olarak Pepsi vardı.
Hmm.
İlk başta acı olmuyor ama Hmm. Bakın bu şey e, ilk başta e, acı olmuyor ama böyle birkaç tane yediğinizde acılaşmaya başlıyor. Olsun gel artık. sekiz tane artı bir tane eksimiz var.
Bu da bonus de.
Evet Pepsi. Bu da bonus. Hmm, güzel gene. dokuz artı ve bir eksimiz var. Ve sonuncusu. Sonuncusuna geçiyorum. Hazır mıyız? beş, dört, üç, iki, bir ve bu. Doritos Ateş. Hiç yemedim daha. Şimdi yiyeceğim. Bu arada içinden bir şey çıktı. Neyse. Hmm. Biraz tane öyle. Hmm. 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 Bundan çıktı. İlk başta yediğinizde hocam ama sonra birkaç tane yediğinizde e, acılaşmaya başladı. Ama olsun geliriz. Artı. Ve on tane artımız, bir tane eksimiz var. Bir tek beğenmediğim e, şu Goa paketi. Goa. E, Goa çünkü keki çok belli oluyor. Şu dış keki. Dış kek çok belli olduğu için ona eksi verdim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyoruz. Siz yaşarsınız, bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Siz en iyisiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bye.